Evet arkadaşlar, drone'umuzdan bahsedelim. Şimdi şu, bu drone'u ben kendim yaptım. Ee, gördüğünüz gibi şu pil var ya, pil. Elimde gördüğünüz pil. Bunu böyle yerleştirdiğimizde çalışıyor. Aslında havaya kalkıyormuş gibi oluyor ama uçmuyor. Bakın pervanesini de işte ben kendim yaptım. Ve e, gövdesini de ben kağıt bardağının altından kesip öyle yaptım ve pervanesini de kağıt bardaktan kestim. Ve sonra da şurada dondurma çubuğu parçası var ya. O, o bak şöyle göstereyim size. Evet, görüyorsunuz. Şurada bir de motor var. Şurada kablolarla bağladım. Ha, şu ayaklarını da ben kendim yaptım pipetten. Sonra böyle yapınca e, çalışıyor. Ya bu uçabilir aslında ama, ama bayağı güçlü bir motor lazım ya. Neyse, biraz güçsüz motor. Ee, hani normal markette satılan dronların çok güçlü motorları var. İşte onlar öyle havalanabiliyor ama benimkisi uçmuyor. Pervanesi dönüyor sadece. Evet arkadaşlar. Ee, eğer bu pervaneyi yapmak istiyorsanız e, kağıt bardaktan kesin. Eğer sert bir şeyler yaparsanız hava yapmıyor. Ee, eğer videomu beğenmeyi, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.